Amatör bir sporcunun antrenman süresi neye göre ayarlanmalı?
Sence kaç dakika olmalı?
Yani bence
Programlarında kaç dakika veriyorsun antrenmana?
yani sedanter birey olarak baktığımız zaman 1-1,5 saat arasında ben antrenmanlarını bitirtiyorum.
Benim de genellikle öyle. 1-1,5 saat aralığı. Çünkü öyle ya da böyle insanlar hani şunu yapamıyorlar ve o bilinçte olmayabiliyorlar ilk başta başlayan biri. Hani 30-40 dakika çok sert bir antrenman yapayım, çıkayım zihniyeti çok olmayabiliyor.
Yok.
Telefona dalabiliyorlar, giriyor, çıkıyor, işte eşyalarını topluyor falan. O kadar kısa süreye bence kısaltmak çok mümkün olmuyor.
Mümkün değil. Hı hı.
En az giriş çıkışları bizde de 1 saat, 1,5 saat civarı buluyor. Ama tabii ki bu hani yine kişinin amacına göre değişir. Baktın hani yüksek spor yapısına sahip ya da yarışmacı müsabık bir bireyden bahsediyorsun.
Daha da uzayabilir.
Belki evet yani kısaltılabilir, belki aldığı takviyelere göre uzatılabilir. Bu tamamen aslında kişinin yapısına göre de değişiyor. Ama sedanter bireylerde bizim verdiğimiz programlar 1 ile 1,5 saat aralığında değişiyor.